Yiyeyim ben zamana kadar. Bu vinçin hep bana mı denk gelecek?
Küfür etme, telefon kayıtta.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Hayırdır, kim var karşıda?
Kimse yok be şimdi.
Fantazi mi yapıyorsun?
Çağla'ya göstereceğim de.
Ha, nasıl çalıştın? Yal yıldız kondu herife.
Ha vallahi iyi olacak.
<laughs>
Bu sahada böyle iki tane mi tutuyormuş ya?
Ya ne bileyim oğlum ya, ben sökmedim, bu başka. Ben ötekinle hep uğraştım. Al orada üstüne tak babası. Ben hep ötekinle uğraştım oğlum. Alttan da gelecek zaten.
Ay ananı. O da mı gelecek?
Ayarları sıfır ayarlı bu.
Vallahi. Parametre vardır onunla ya.
Ne bileyim.
İnşallah düşmez.
Tuhaf, yoruldum ama Gökhan. Yorulduğumu hissettim bugün ya. Hani uğraşınca oldu mu?
Bilmiyorum gidiyor mu gitmiyor mu belli değil ha. Gitmiş.
Ne yapmışlar biliyor musun?
Hı.
Şimdi bu amca buradaydı. A birde, bu da buradaydı. Bu buradan gelen frenlemeden kablosu, tamam mı? Bu şeyin alarmı bir ayağını buraya vermişler fazla, bir de altına vermişler. Ay amına koyayım ulan bakayım bakayım amına kafam aldı ulan.
Evet, evet.
Hadi dur. Ya oğlum sen de ya işin gücün yok mu senin ya? Ha başka şeyden bahsediyorsun.
Biz şimdi ne yapıyoruz burada?
Bağlantıları yapacaksın hadi.
Bu vincin,
He, ben de diyeyim bana. <laughs>
bu vinç burada kefeleri almaya yarıyor. Bak şurada karşıda gördüklerini kaldırıyor. Kancası burada. Aynen böyle olduğu gibi. Sonra bunları bu makinenin içine koyuyor oraya. Orada kuruyor.
Şu kapağını açsana.
Ancak bu inverter bozulmuş. Bak bunların adı inverter. Bunların adı inverter. Bunlar şu gördüğüm motorları sürüyor.
Gökhan bağlayacak, evet.
Tamam mı? Bu da onun devresi.
Ee, niye gelmiyor bu?
Biz şimdi bunun kablolarını ve kendisini bağlayacağız.
Şimdi canım benim.
Doğru mu?
Evet. <laughs> Bu gördüğün Koray abi.
Bu gördüğün Koray abin.
<laughs> Merhaba. Ben erkeğim.
Bu da onun sökerken not aldığımız kablo numaraları. İşte bunlar.
Biz gene bu besleme.
Böyle.
Gökhan.
Şimdi ara veriyorum.
Evet, şimdi Gökhan arkadaşımız bağlantıları yapıyor.
Bu neydi?
Bir rev.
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 Şu.
Gökhan arkadaşımız revimize bağlıyor. İkimiz F V D.
Rev referans demek.
Evet, artı çıkış. İki.
Dur, iki nerede?
F V D. Hemen onun yanındaydı lan.
Tamam bu. iki F V D yani forward. İleri.
İleri.
F V D. Hemen yanındaymış. Bu niye böyle çok kötü duruyor ya?
Dur fazla da kurcalama şimdi, uğraşmayalım burada.
Çok da daraşmalık lan burası.
Aynen, ben sana dedim ya. Evet, üç.
Elimde. Neymiş üç?
üç de X bir ne demek?
X bir.
Yanisini biliyoruz da X bir ne anla <laughs> alaka? Geri. Arkadaş bence o artı çıkış o bence anasını.
X bir yukarıda şu. Üçüncü.
Ne alaka lan oraya?
Ne bileyim.
Bence o artı ötekileri ileri geri. <laughs> Öyle çünkü bir iki üç ileri geri. X bir çıkış. R ile F V'de geri bence.
Olabilir.
<laughs> Yani dört P L C.
dört numara dört P L C yani P L C. Açılımı neymiş? Programlanabilir lojik kontrol.
Bırak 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 bırak.
Lojik ne? Kapı demek.
Ay.
Programlanabilir kapı kontrolü. Her bir kapı, her bir kontak. Her bir kontak, her bir kapı.
Ulan seni gidi seni. Şimdi.
Oo, Altan kardeş gelmiş. İki dakika.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş otuz A. Çek kapayım bunu hadi.